Ladies and meraklı gentlemen, konuşmamız lazım. Çünkü patates programlar yapıyorsunuz ve bu tahmin edebileceğiniz gibi bana dert oldu. Kimsenin patates program yapmasını istemiyoruz ağır sağlam olarak. O yüzden e, size program falan vereceğim. Ve gördüğüm kadarıyla kadınların fitness'ta yaptığı birkaç tane e, kritik hata var. Onları çözmenize size yardımcı olmaya çalışacağım. E, bu videoyu hazırlanma niyetim yoktu aslında. Çünkü bir sürü program falan zaten yayınladık. E, söyledik o kadar kadınlarla erkeklerin aslında farklı çalışmaması gerektiğini. Fakat bir kadın takipçimiz e, mail attı. Hani bana antrenman programını, beslenme programını falan göndermiş. O programlarda bir personal trainer yazmış. Fakat e, işte ne istediği sonuçlara ulaşmış bu takipçimiz ne de e, birazcık da sağlığını bozmuş. Aslına bakarsanız e, her şey olması gerektiği gibi görünüyor işte programda falan. Ve bir personal trainer'da yazınca bunu sonuç almanız lazım. Ve e, sağlığınızın da mükemmel olması lazım. Fakat öyle olmuyor. Neden? Çünkü muhtemelen geri zekalı bir personal trainer. E, yaptığı yanlışlardan da şimdi birazcık bahsedeceğim. İlk olarak yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi çok az kalori almak. Bunu birçok kadın yapıyor. Erkekler yine bu kadar yapmıyor. Yiyorlar, abanıyorlar yine. Arkadaşlar, bazal metabolic rate diye bir olay var. Bu B M R bizim yirmi dört saat boyunca e, uyuyarak harcadığımız kalori. Yani bu tamamen bizim vücudumuzun ayakta kalması için gereken kalori. Hani genellikle mesela o kadının e, kalorisi bin iki yüz bin üç yüz arasındaydı. Yani bu kadar, benimki bin yedi yüz falan. bin yedi yüz küsür. Bu kadar kaloriyi sizin hiçbir şey yapmadan zaten yemeniz lazım. Yani bu sizin vücudunuzun sağlıklı olması için almanız gereken kalori. Bu hanımefendi e, sekiz yüz kalori falan yiyordu. sekiz yüz sekiz yüz elli falan. Yani bazal metabolik rate'in altında almak, yani personal trainer'ı demek ki miras falan bekliyor ki bir an önce ölmenizi istiyor. Abartıyorum tabii, o kadar da değil. Sadece geri zekalı arkadaş, iyi niyetlidir muhtemelen. Ama e, bu bazal metabolik rate'in altında almıyorsunuz. Ne amacınız ne, ne kadar yağ yakmak isterseniz isteyin. Ki bu maili atan kadın bayağı yağ yakmış. Yani artık e, yüzde dokuz dedi yağ oranıma. Bir de o e, spor salonlarındaki yağ oranı ölçenler falan var. Onlar makara. yüzde dokuz kadın yağ oranı olmaz. yüzde dokuz yağ oranınız varsa çoktan ölmüş olmanız gerekirdi. Yani yüzde on iki, on üç, on beş falan olabilir ki yüzde on beş yağ oranı bir kadın için mükemmel bir yağ oranıdır. Aynı şekilde erkekler de yağ oranlarını abartıyor. Azıcık six pack gören eleman yüzde altı, yüzde yedi yağ oranım var diyor. Öyle değil o işler. Her neyse, yağ oranını konuşmayacağız şimdi. B M R'ın üzerine bizim yaptığımız aktivitelere göre almamız gereken bir kalori var. Yani mesela bizim sitemizde hesapla, hesaplayabilirsiniz bunu. B M R'ınızı bin iki yüz der atıyorum. Ondan sonra siz işte haftada dört gün spor yapıyorsunuzdur ya da işte aktivite seviyeniz, işte işe gidiyorsunuz, nasıl bir iş yapıyorsunuz falan. Buna göre atıyorum sizin iki bin kalori ihtiyacınız vardır. Bu hanımefendinin iki bindi mesela. Ve e, bu iki bin kalori sizi ne kilo aldırır ne kilo verdirir. Normal şartlar altında. Bu iki bin kaloriyle siz e, aynı kütlenizi korursunuz.
Şimdi eğer biz yağ yakmak istiyorsak bizim e, ağırsağlam programların içerisinde beslenme ve dinlenme tavsiyeleri falan diye bir bölüm var. Orada zaten yağ yakmak isteyen eleman şunu yapması lazım, kas geliştirmek isteyen eleman bunu yapması lazım diye yazdık. Onlar sizin için de geçerli. Bu miktardan beş yüz falan azaltmamız lazım bizim yani. Ee, çok fazla azaltmamamız lazım aldığımız kaloriyi. Ve sekiz yüz alıyorsanız yani personal trainer çok hızlı sonuç almak için bir de zaten e, keto diyete falan sokmuş. Arkadaşlar yani ben açıkçası personal trainer falan değilim. Olmam da. Neden olmam? Çünkü bir insan size işte üç ay para verecek. Diyecek ki bana bu üç ay içerisinde maksimum sonucu var. Ben zaten size olması gerekeni söylüyorum. Yani e, tamam anlıyorum ki insanlar vakit ayırmak istemez. Kendi antrenman programlarını hazırlatmak falan ister. Eyvallah, antrenmanlarınızı beraber yaparsanız çok faydalı olur. Eyvallah. Ama hızlı sonuç almak için, yani benim aklıma bu geldi. Hani arkadaşı da çok itham etmeyeyim ama yani B M R'ın altında kalori yememeniz lazım. Her neyse çok uzattım. B M R'ın altında yemiyoruz. beş yüz kalori falan azaltıyoruz. Çok hani sonuç alamıyorsanız aktivitelerinizi artırmanız lazım. Kaloriyi azaltmamanız lazım. Yani çok kaloriyi kısmayın. Aktiviteleri artırın. Eğer daha fazla aktiviteyi artıramıyorsanız kaloriyi azaltırsınız. Ki hiçbir zaman B M R'ın altına düşmek mantıklı değil. Ve zaten bu hanımefendinin e, sıkıntıları da vardı. Yani sağlık sıkıntıları da ortaya çıkmış. Bana zaten e, hormonlarını falan da gönderdi. Allah'tan çok sıkıntı yoktu. Neyse. İkinci problem. Patates programlar. Hani erkeklerde yine bu mevzuyu birazcık çözebiliyoruz. Ağır giriyorlar işte ne bileyim düşük rep range'de falan giriyorlar. sekiz tekrar on tekrar falan her neyse. Ama erkeklerin problemi çok çalışıyorlar. Çok fazla set, çok fazla tekrar. Sizin sıkıntınız da boş çalışıyorsunuz. Leg extension'da on beş tekrar yap, dört set on beş tekrar falan. Bunlar iş değil. Özellikle bacak kasları yani Type iki e, fast twitch muscle fiber'ların bulunduğu kas grupları, kalça, bacak, bunları çalıştırmak istiyorsunuz genellikle. Bu kasları daha ağır çalışmanız lazım. Öyle pilatesle falan olacak işler değil. Leg extension'da on beş tekrarla da olacak işler değil. Leg extension'da zaten dönüp bakmayın bile. Programınızı zaten birazdan anlatacağım. Yani şu patates programı olayını Türkiye'de bitirelim. En azından internete girip araştırma yapan insanlar bunu çekmesin. Bu e, hanımefendi diyordu ki ben besli okumayı bile düşündüm. İşte araştırıyorum bilmem ne, şunu biliyorum, bunu biliyorum. Evet yani detayları belki öğrenmişsinizdir. Fakat e, prensipler bizi ayakta tutuyor. Geçen bununla ilgili bir video yükledim. Yöntemler binlerce, prensipler önemli. E siz prensibi oturtmadığınız zaman ondan sonra ketojenik diet çok cool duruyor ismi ama bir halta yaramıyor. Üçüncü olay selülit problemi. Hani bunu e, bu da ben benim aklıma geldi. Yani bu tip problemleri insanlar merak ediyorlar. Arkadaşlar şu kitabı göstereyim size.
Türkçe kitap sorup duruyorsunuz bana. En, yani en iyi herhalde antrenmanla ilgili Türkçe kitaplardan bir tanesi ve yüzüncü e, efsane diyor. Efsaneleri, hani yüz tane fitness efsanesini anlatmaya çalışıyor. Selülit ile ilgili şöyle bir şey yazmış. Yani selülit bir hastalık değildir. Şimdi çok tabi bunu alıp okuyun o kitabı kesinlikle. Serkan Yimsel'in kitabı. Bir de kalemimi alayım. Selülit arkadaşlar kadınlarda hani yüzde doksan sekiz kadında var diyor orada. Selülit e, olması gereken bir şey aslında. Yani öyle kremlere bilmem nelere çok fazla para harcamayın. Antrenman programları, fitness sektörü, hani o krem sektörü zaten bu tufalar üzerinden dönüyor. Ama bir fayda sağlamıyorlar. Çünkü e, kadınların doğasında var o selülit sahibi olmak. Yani kremler falan en fazla sizin e, onu kozmetik bir şekilde kapatıyor mu artık, ne yapıyorsa, nasıl çalışıyor onlar bilmiyorum. Ama esas istediğimiz sonucu bize vermiyor. Yani selülitlerinizi sevin. He, çok fazla yağlanırsanız bu belki artabilir. Egzersiz yaparsanız biraz daha azalabilir. Ama selülit olacak. Selülite dair hiçbir e, çözüm yok maalesef. Tribe girmeyin yani yok yere. İkinci problem, e, dördüncü problem. Göğüslerim işte göğüs, egzersiz yaparsam göğüslerim işte dikleşir mi bilmem ne. Evet, bir miktar dikleşir. Neden? Çünkü e, yağ oranınızı azalttığınız zaman ekstra yağ sizi taşımayacak. Ekstra yağ taşımadığı için göğüslerde daha yavaş sarkacak oradaki bağ dokular. Ve aynı zamanda kaslar geliştiği zaman göğüslerinizi daha da dışa itecektir. Bu da daha hani dik, güçlü bir göğsünüz, daha güçlü bir omzunuz olacak. Ve dolayısıyla hani daha estetik de olacak. Bu mümkün bir şey. Beşinci problemimiz kaslanma korkusu. Kaslanacaksınız aslında ama bu kötü bir şey değil. Kas hem sağlıklı olmamız için hem estetik olmamız için önemli. Zaten anormal bir şekilde kaslanmazsınız. Eğer diyelim anormal bir şekilde kaslanıyorsunuz, hadi bana inanmadınız. Ve hani erkekler gibi kaslanıyorsunuz ki erkekler de kolay kaslanmıyor yani. Ee, kaslandınız diyelim belli bir miktar, dediniz ki evet bu kas benim için çok fazla. Sonra sporu bırakırsanız o atrofi yapar zaten. Hani o e, sizde ilelebet o şekilde kalmaz. Siz erkeğe dönüşmezsiniz. Daha dik durursunuz, daha kuvvetli. Bazı kadınlar görüyorum ben dik, dur dik duruyor bir kadın. Postürü düzgün, çok kaslanmış erkek gibi diyor. Her neyse. Bunların çözümleri nedir peki? Yani bu kadar problemden bahsettik de çözümleri nedir? Söylediğim gibi ağır sağlam beslenme. Burada zaten bahsettim. Yağ yakacaksanız eksi beş yüz, kas geliştirmek istiyorsanız artı beş yüz. Ee, ağır sağlam beslenme programları var web sitemizde. Girin oraya, beslenme bölümünde örnek beslenme rutinleri var. Hani onlar optimum değil, en iyi değil ama e, yüzde doksan insanın beslenmesinden çok daha iyi. Daha iyilerini de yükleyeceğim zaten. E, program tavsiyeleri, yani programların içerisinde mesela kas geliştirme programı, yağ yakma programı, onun içinde tavsiye bölümleri var. Onları da yapabilirsiniz. E, o programdaki egzersizleri aynı şekilde yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Fakat ben burada size bir tane örnek program verdim.
Hani patates programdan kastım hani e, işte leg extension'da on beş tekrar falan. Buradaki yapacağınız programlar arkadaşlar bunlar çok daha iyi. O e, kadın takipçimiz işte beş gün altı gün spor salonuna gidiyor, işinin gücünün arasında bir sürü sıkıntı çekiyor, tribe giriyor falan. Bunların hiçbirisine gerek yok. Ağırlık çalışmak öyle çok sizi kitleyen bir şey değil aslında. Ee, bu program mesela hani haftada dört günlük bir program ki haftada iki günde bile çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yani haftada iki günde bir miktar sonuç aldınız diye haftada dört günde iki miktar sonuç almazsınız. O işler öyle olmuyor. Ee, dört günlük program. Pazartesi A'yı yaparsınız, Salı B'yi, Perşembe A'yı, Cuma B'yi yaparsınız. Birisi alt gövde, birisi üst gövde. Egzersizlerin tamamı güzel egzersizler. Belki değiştirebilirsiniz sevdiğiniz egzersizlerle. Bu sadece bir örnek program. Ee, squat var burada. Squat yani bayağı ağır sağlam bir bacak egzersizi. İşte stiff leg deadlift var. Hamstringler için, kalça için. Lunge yine kalça, bacak hepsini çalıştırıyor. İşte calf raise, e, calf kasları için. Gördüğünüz gibi parametreler çok yüksek değil. Yani otuz set falan çalışmıyorsunuz. kırk dakikada elli dakikada bitmesi gereken bir program. Çok uzun çalışmak da çok faydalı değil. Kariyerinizin eğer ağırlık çalışmada uzun dönem gideceksiniz çok e, az bir kısmında. Yani yeni başladığınız kısım beş ay altı ay falan sürer. Orada ne yaparsanız yapın sonuç alırsınız. Ondan sonraki süreç e, erkekler için altı sene sekiz sene orta seviye e, durumlardır. Orada bu tip programlar en iyisi. E, üst seviyedeki programlar için de biraz daha fazla çalışmanız gerekiyor. O konumda da zaten e, kadınların belki ona ihtiyacı bile olmaz. Her neyse. beş çarpı beş squat, beş set beş tekrar tarzında yani te-, set tekrar tarzında. E, bunları yapıyorsunuz. Setlerde mesela beş tekrarsa yapabileceğiniz en ağır ağırlığı seçmeyi ter-, e, tercih etmeye çalışın. E, yapabileceğiniz en fazla ağırlık belki boş bardır. Sorun değil. Yavaş yavaş onları artırmaya çalışın. Progressive overload, yani düzenli olarak ağırlıkları yükseltmeye çalışın. E, vücudunuzu birazcık zorlayacaksınız. Ve bu hoşlanacağınız bir şey aslında. Güzel bir şey. Ve, e, kaslarınızı çalıştıracaksınız. Eğer çok fazla büyürlerse bırakırsınız çalışmayı. E, büyüme, yani daha fazla büyümezler. Söylemek istediklerim bu kadar. Program burada. Hmm, İşte bakın ekrana, okuyamıyorsanız ben söyleyeyim. Squat beş çarpı beş, stiff leg deadlift beş çarpı beş. Ee, kanalımızda zaten gösterimleri var. Lunge üç çarpı on, e, calf raise beş çarpı on. Yani personal trainer tutuyorsanız da e, yani buna benzer bir programı olduğundan emin olun. Gerçekten, çünkü bu sistem bayağı hani kullanılabilecek bir sistem. Yani öyle on beş tekrarlar, otuz setler falan patates. Ee, üst gövde içinde yine göğüs egzersizleri, sırt egzersizleri, omuz egzersizleri falan. Söylediğim gibi bunların da parametreleri beş çarpı beş, beş çarpı on, beş çarpı on, beş çarpı beş falan. Değişebilir. dört set yaparsınız. O gün canınız istemez iki set yaparsınız falan. O kadar karışmıyorum. bir iki günde ekstra kardiyo ekleyebilirsiniz. Ee, kardiyo herkes için iyi. Yani haftada bir gün kardiyo herkes için iyi. Ee, yağ yakmak istiyorsanız iki günde yapabilirsiniz. Bu antrenmanı yapıp üzerine kardiyo yapabilirsiniz. Ee, spor salonunda çok kilitlenmenize gerek yok.
Dışarıda yapabilirsiniz kardiyoyu. Ee, evde şınav, barfix bile çekseniz yine hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Söylemek istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bu arada bütün videolarımız kadınlar için de geçerli. Yani bu videodaki kadınlar için diye başlık atmamın sebebi tamamen e, link toplamak. Yani tamamen tık almak. Bunu da dürüstçe söyleyeyim. Hiçbir alakası yok. Hatta kız arkadaşlarınızla, kadın arkadaşlarınızla paylaşın bu videoyu. Ağır sağlam antrenmanlar yapın, ağır sağlam beslenin, ağır sağlam sonuçlar alın. Görüşmek üzere.